Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizler için Hazal Subaşı'nın annesiyle birlikte paylaştığı en güzel görüntülerden en özel bir video ile yine sizlerle beraberim. Güzeller güzel oyuncumuzun en tatlı, en özel, en güzel karelerinden hazırladığım yepyeni videoları sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam edersiniz. Yepyeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.